Acil priz araman gerekiyor. Acil priz araman gerekiyor.
Apo.
Gireceğiz. Şimdi ben tamam başka biliyorum, anladım. Yine Diyarbakır, Batman hepimiz tamam mı? Daha çoğunluk oradan biliyoruz. Ben de Diyarbakır'ım, Fenerliyim.
Öbür tarafa Bilgisayarı döndürsene.
Başlasın biraz sabır et. Galatasaraylıyız ama başkan da yok Türkiye'de.
Bilgisayarı böyle döndür Döndür döndür. İyice döndür. Döndür döndür. Bak şuraya koysana. Tam şuraya.
Canım ne beğenirsin burada? Açılıyor açılıyor. Heyecan yaptık biraz beklesin.
Markası da Grundig'miş. O da bizim sponsor değil miydi? Basketbolun.
Yok şimdi Grundig değil. Bizde Grundig yok bizde.
Aşağı doğru indir onu.
Başkanım yemek yiyor futbolcular. Kes. Her şeye bir şey buluyorsunuz ya. Lan kes ne olacak? Bırak şimdi.
Bilgisayar ekranı biraz daha çevirsene kardeşim. Ekranı biraz daha çevir. Böyle çevirelim. Biraz daha.
Gitmiyorsun yanına. Geç bakayım başkanım.
Ne yok bu mu? Yok ya. Çantada kaldı. Vardı arabada kaldı.
Mehmet. Benim internete bağlı.
İnternet mi yok?
Açayım mı? Ya bir geçeyim. Mehmet benim internete bağla. Bak şu şifreyi girsene. Şifreyi gir hemen bağlan.
Emin. Emin.
İnternete gireceksin. İnternete gireceksin.